Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuzda Gangster yani GTA San Andreas'de nasıl silah hilesi yapacağınızı size göstereceğim. Şimdi buraları atlayalım. Bu görevi tamamlamak zorundasınız. Şöyle butonu seçeyim. Trafik çok yoğun. Şurada haritada gösteriyor. CJ evine gideceğiz. Şöyle şu çukura düşmeden o çukur. Şurada su mu var? <clears throat> Şöyle hızlanalım. Dikkat edelim ki kaza yapmayalım. Adamınız ölmesin. Geldik mi? Şuradan bakalım. Böyle gidelim. He, geldik. Burada bisikletten inip şu kırmızı bölgeye gidiyoruz. Adamın yüzüne bakın ya. Şimdi göreve başlıyoruz. <clears throat> Burayı atlayamıyorum. Burayı izlemek zorundayız. Burayı atlıyoruz. Burayı izlemek zorundayız. Ben de size hızlı bir şekilde göstermek isterim ama buraları izlemek zorundayız. Şurada birileri bize saldırıyor. Biz de onlardan kaçıyoruz. Sonra en sonunda da yine onları intikamını alacağız zaten. Şöyle onlar beni takip ediyor şu an. Aslında şu arkadaşları takip etmeliyiz. Onlar nereye gidiyorsa biz de oraya gideceğiz. Haritada da gösteriyor. Mavi bir nokta var. Ama arkadaşlar çok yavaş gittiği için biz daha hızlı gittiğimiz için şuradan arkamızda bir araba var. Bizi öldürmek isteyen bir araba var. Biz onları oyalayacağız. Arkadaşlarımız da karargaha gidecekler. Orada bir ev var ya. Hani az önce görevi aldığımız yer.
Şimdi yine arkadaşların yanına bir gidelim. Bakalım neredeler? Şuradalar. Bakın. Araba nerede? İşte burada. Bakın bana ateş ediyor. Bak bak bak. İşte o araba bizi öldürmemeli. Sağ üst köşede paranın altında bir tane kırmızı can simgesi var. O biterse öldünüz. Şöyle arkadaşlara yetişelim. Arkadaşlar bizi bekliyor galiba. Duruyorlar, beni bekliyorlar. İşte buradan gideceğiz. Burada ayrılacağız. İşte burada başkası o arabayı oyalıyor. Ve biz de buradan gideceğiz. Ben yolu zaten biliyorum. Buradan gideceğiz. Merdivenden. Buradan. Oo, kötü çarptı ya. Yine bisiklete binelim. Bisiklet hariç başka bir araç olmaz. Şuradan düz gidelim. Soldan mı gidiyorduk? He, buradan gidiyorduk. Şu çukura yine düşmeyelim. Kahretsin, düştük. Şöyle yatay bir şekilde kurtulduk. Buradan da düz atlayacağız. Evet, harika. Şimdi böyle gidelim. Buradan hangi tarafa gidiyorduk? Bir bizim arkadaş gitsin. Ben onu takip edeyim. Düz gidiyormuşuz demek. Oo, beni öldürmeye çalışıyor. Bakın bakın. Sol tarafta görüyorsunuz. Bakın bakın. Beni öldürmeye çalışıyor. Yine bana gelmiş. Ve evimi şurada. Ama bakın yine geldi. Şöyle yavaşlayayım. Onların izini kaybettim. Onlar nasıl beni buluyor ya? İleride kırmızı bir bölge var. Oraya girdiğimiz an kazanıyoruz. Tamamdır. Şimdi burayı izlemek zorundayız. Aşağıda İngilizce bir şekilde konuşuyorlar.
Bunların ne söylediğini anlayan kişiler yorumlara yazsınlar. Bakalım ne konuşuyorlar. Etrafta da bir tane bisikletli geziyor. Fark ettiniz mi? Bakın ileride. İşte bu. Demek ki bu bisiklet sürmeyi çok seviyor. İşte şöyle atlayalım. Görev tamamlandı. Bisikletten inelim. Artık hile yapmaya gidelim. Nerede? Evimiz burada. CJ evine gireceğiz. Şurada 6 tane house ev mi diyor. Şurada bir tane çip diye hafıza kartı mı? Ona benzer bir şey var. Üzerine gideceğiz ve bunlardan bir tanesini. Bakın. Üzerine tıklıyorum. Bu. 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 Onların hepsi. Onların hepsinden bir tanesinin üzerine tıklayacaksınız ve o haritanızı ona kaydedeceksiniz. Örneğin ben şimdi buna kaydedeceğim. Hangisi? 1, 2, 3. Üçüncü sıradaki Big yazıyor ya. Big Storm mi? Öyle bir şey. Ona sonra yes işaretine ok ve kaydettik. Şöyle ne olur ne olmaz yine kaydedeyim. Aynı ona tıklayacağım. Bazen hata oluşabiliyor. Tamamdır. Şimdi oyundan çıkacağız ve size bir uygulama göstereceğim. Şu sağdaki. Bu uygulamayının linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi burada bize soruyor hangisine kaydetmiştik? Üçüncü sıradaki yazıyı biz kaydetmiştik. Kurtarma 3'e tıklayacağız. Kurtarma 3. Sınırsız can istiyorsanız sınırsız cana tıklayacaksınız. Hangisini seviyorsanız. Örneğin burada sağlık, dayanıklık, vücut kas oranını yükseltirsek oyunun içinde size göstereceğim. Adamın gücü artıyor, böyle bir şeyler oluyor. Vücut yağ oranı ama o çok şişko oluyor. Burada hangi araçları istediğinizi gösteriyor. Örneğin hafif silah, hafif silah paketi, profesyonel, ağır silah. Biz ağır silahları seçiyoruz. Siz hangi silah seçersiniz size göre kalmış. Şurada paraşüt de var. Aşağıda da bize hangi taşıtları sevdiğimizi, tank, savaş jeti, askeri helikopter, yarış arabası çok hızlı gidiyor. Onu kontrol etmek biraz zor. Canavar kamyon ve diğerleri, başka başka şeyler. Onları da diğerlerine tıklayıp aşağıda seçebiliyoruz. Böyle çok araç var. Çöp arabası, hastane aracı, ambulans, polis aracı gibi de şeyleri de seçebiliyoruz. Ben buradan tankı seçeceğim. Şuradan da polisler sizin takip etsin mi, takip etmesin mi? Şuradan da Nötr güç yani hızlanma. Taksiler hızlı gitsin mi? Çok açıklamayayım da siz bilirsiniz. Aşağıdan tüm seçenekleri kendinize göre işaretlediğinizde aşağıda kaydet diye bir şey var. Oraya kaydedeceksiniz. Yine GTA'ya gireceksiniz. Buraya çok dikkatli. Burada çok dikkatli olmalısın. Şimdi GTA'nın açılmasını bekleyeceğiz. Şurada direkt açmayın. Çevirin. Start Game. Sonra New Game değil, Load Game mi? Öyle bir şey yazıyor. Hangisini kaydettiniz? Yine ona tıklayacaksınız ve açılmasını bekleyeceksiniz. GTA San Andreas. Ve şu an açılıyor. Bakalım silahlar geldi mi? Bakın. Şimdi bu silahları sizin için de deneyeceğiz. Şöyle ortalı bir yerle o susturucu tabanca. Bakın kimse kaçmıyor. Çünkü susturuculu olduğu için polis gelecek. Şöyle hemen tüm silahları. Bu da tüfek, pompalı mı? Bunlar profesyonel silahlar. Hafif makineli diye bir şey vardı. Ona da tıklarsanız bazuka, füze onlar geliyor. Keskin nişancı hatta var. Şöyle birisini bir bulalım. Keskin nişancıyla da indirelim. Şurada, ay işte burada adamlar var. Neredeydi? İşte bakın indirdim. Kafadan vuracak mıyız? Oo, kafası gitti ya. Başka hangi silahlar var? Aa, bazuka da gelmiş. O ağır silahlarda değil mi? He. Şöyle nişan tutuyoruz. Adam şurada oturmuş. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.